Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki, öyle bir sıçrayacak ki.
Temmuz ayında ekonomi atağa kalkacak demişti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Temmuz ayı geldi, zamlar da atağa kalktı. Elektriğe tüketim tarifelerine yüzde on beş zam yapıldı. Sene başında yüzde altı buçuk oranında zam yapılmıştı. Son gelen zamla birlikte elektriğe bu yıl ikinci kez zam yapılmış oldu. Son gelen yüzde on beşlik zamla birlikte geçen altı ayda elektrik toplamda yüzde yirmi iki virgül kırk yedi oranında zamlandı. iki bin on sekizden bu yana geçen üç buçuk yıllık sürede ise elektrik fiyatları yüzde yüz yirmi iki zamlandı. Böylelikle artık yüz lira gelen faturalar yüz on beş lira olarak gelecek. Zaten kabarık gelen faturalardan şikayetçi olan vatandaş yeni zamlardan sonra eli kolu bağlandı. Elektrik fiyatlarına gelen fahiş oranda zam tepkileri de beraberinde getirdi.
Anlaşılan iki bin yirmi birin son altı ayını da millete zehir etmeye kararlı iktidar. Temmuz'da çağ atlayacağız, her şey iyi olacak diyen bakanlar var. Bilemiyoruz bütün bu zamlardan sonra bu yetkililer, bu siyasiler biraz olsun utanacaklar mı? Her gün zam, her gece zam. Bir ailenin ortalama elektrik gideri aylık yüz elli lira, yüz lira civarında. Bu yeni zamlarla her bir ailenin sırtına elektrikte iki yüz elli lira ek yük getirildi. İnsan utanır. Elektrikte yıllık iki yüz elli liralık zam ne demek biliyor musunuz? O ailenin çocuğuna alacağı ayakkabının parasını elinden aldınız. Çocuk mamasının ve bezinin parasını ondan aldınız.
İtibardan tasarruf olmaz diyenler aylardır çalışmayan insanlarımıza zam üstüne zam yapıyorlar, uyguluyorlar. Sarayın bir aylık bir milyon liralık elektrik faturasını ödetmeye utanmıyor.
E, zam haberleri e, gelmeye başladı. E, Sayın Cumhurbaşkanı geçen yılın sonlarına doğru biliyorsunuz acı reçete demişti. Acı reçete, reçetenin ne olduğu böylelikle anlaşılmış oldu. Bu acı reçetede işte önce faizler artırıldı, sonra da peşi peşine vatandaşa e, zamlar gelmeye başladı.
Size bir şey söyleyeyim. Söyleyeyim mi? Ama başkaları çok çatlayacaklar. Kıskanacaklar.
Algı yaratarak vatandaşının gözünü boyadılar. İktidarın tek gerçeği ise kocaman bir zam yapmak oldu.
Yüksek faturalar dar gelirli vatandaşın korkulu rüyası haline gelmiş durumdayken elektriğe gelen zamla birlikte birçok temel tüketim kaleminde de fiyat artışları kaçınılmaz görünüyor.